İstanbul'un Prens Adaları. Gözünüzün önüne ne geliyor? Muhtemelen o sakin, nostaljik manzaralar değil mi? Ama işte o kartpostal gibi görüntünün arkasında yıllardır süren bir kaos var. Bisiklet kaosu. Gelin bu karmaşanın kökenine birlikte inelim. Peki, İstanbul'un o güzelim adalarında neden böyle bir bisiklet kaosu yaşanıyor? Herkesin konuştuğu bu karmaşa nasıl bu kadar büyüdü? Ve asıl soru, çözümü neden bu kadar uzun sürdü? Hadi bakalım bu düğümü beraber çözelim. İşin ne kadar ciddi olduğunu Adalar Belediye Başkanı Ali Ercan Akpolat'ın kendi sözlerinden dinleyelim. Durum sadece bir kalabalık meselesi değil, çok daha fazlası. Ciddi bir güvenlik sorunu var ortada. Düşünsenize, bisiklete binmeyi bilmeyen insanlara bile bisiklet kiralanıyor. Bu resmen tehlikeye davetiye çıkarmak demek. Peki, bu kaosun kökünde ne yatıyor? Sorun sadece bisikletlerin sayısının çok olması mı? Hayır, aslında çok daha temel, çoğu kişinin gözden kaçırdığı bir detay var. Bu kiralama dükkanlarının yasal durumu. Şimdi meselenin tam da kalbine, her şeyin başladığı o noktaya iniyoruz. İşte bütün sorunu başlatan kilit nokta bu. Adalardaki o gördüğünüz bisiklet dükkanlarının çoğu aslında yasal olarak var bile değil. Yani ne bir ruhsatları var ne de herhangi bir kayıtları. Tamamen kayıt dışı, kendi kurallarıyla işleyen bir sektörden bahsediyoruz. Belediye başkanının bu sözleri durumu o kadar net ortaya koyuyor ki, üzerine söylenecek pek bir şey kalmıyor. Bu basit bir düzensizlik falan değil, tamamen yasal zemini olmayan bir sektörün yıllardır devam etmesi demek. İyi de madem sorun bu kadar açık, dükkanlar yasa dışı, o zaman neden çözüm bu kadar gecikti, neden yıllar sürdü? İşte hikayenin bu noktasında işin içine sadece kanunlar değil, aynı zamanda hem insani hem de siyasi faktörler giriyor. Ve işte belediye başkanının kendini içinde bulduğu o zorlu ikilem tam olarak bu. Bir terazi düşünün, kefenin bir tarafında kamu güvenliği var, yasaları uygulama zorunluluğu var, diğer kefesinde ne var? Geçimini yıllardır, belki de nesillerdir bu işten sağlayan adalı aileler. İşte bu hassas denge, çözümün neden bu kadar çetrefilli olduğunu bize çok güzel anlatıyor. Başkanın kendi sözleri de bu insani boyutu ve siyasi hassasiyeti çok net bir şekilde vurguluyor. Amaç, düzeni getirirken bir yandan da yeni bir sosyal yara açmamak, kimseyi mağdur etmemekti. İşte bu hassas yaklaşım dediğimiz şey, çözümün neden bir günde, bir ayda gelmediğinin en somut cevabı. Şu zaman çizelgesine bir bakalım. Görüyorsunuz, bu dün ortaya çıkmış bir sorun değil. Tam tersi, yıllardır bürokrasinin çarkları arasında sıkışıp kalmış köklü bir mesele. Bakın, iki bin on dokuzda ilk adımlar atılmış ama sonraki tam dört yıl boyunca süreç adeta olduğu yerde saymış. Somut hiçbir ilerleme yok.
Peki neden? Bu yıllar süren tıkanıklığın asıl sebebi neydi? Tek bir kelimeyle özetleyebiliriz: sorumluluk. Kimse elini taşın altına koymak istememiş. Düşünsenize, kayıt dışı bir sektörü bir anda yasal bir çerçeveye oturtacaksınız. Bunu yaparken ne esnafı mağdur edeceksiniz, ne de kanunların dışına çıkacaksınız. Bu, kimsenin kolayca imza atmak istemeyeceği oldukça riskli bir denklem. Peki, yıllar süren bu belirsizlikten sonra bugün ne değişti de bir çözüm bulundu? Gelin şimdi belediyenin bu karmaşık düğümü çözmek için masaya koyduğu o yeni ve somut plana hep birlikte bakalım. Belediyenin stratejisi dört adımdan oluşuyor ve sorunu gerçekten kökünden çözmeyi hedefliyor gibi görünüyor. Plan, her iki tarafı da gözetiyor. Bir yandan esnafa tazminat ödeyerek ekonomik mağduriyetin önüne geçilmesi hedefleniyor, diğer yandansa sektör tamamen belediyenin kontrolüne alınıyor. Bu ne demek? Hem hizmet kalitesi artacak hem de güvenlik standartları gelecek demek. Yani artık herkesin kafasına göre iş yaptığı bir dönem kapanıyor. Yani özetle, işin özü şu. Bu plan sadece eski, sorunlu bisikletleri ortadan kaldırmakla ilgili değil. Asıl hedef çok daha büyük. Adalar için sürdürülebilir, güvenli ve yasal bir sistem kurmak. Yani kaos gidiyor, yerine düzen geliyor. Kayıt dışılık bitiyor, yerine yasal bir çerçeve oturtuluyor. Ve son olarak belediye başkanının bu net vaadiyle noktalayalım. Bu söz, kararlı bir duruşu ve değişim için kesin bir takvimi işaret ediyor. Adalardaki bu bisiklet sorununun artık sonuna gelindiğine dair çok güçlü bir sinyal bu. Peki sizce adalar için gerçekten de yeni bir dönem başlıyor olabilir mi? İşte bunu bize zaman gösterecek.